Herkese merhaba, ben Kadir Kasım. Bu haftaki videomuzda Python kullanarak hava durumlarına eriştiğimiz güzel bir uygulama geliştireceğiz. OpenWeather A P I üzerinden bilgileri alacağız ve projemiz üzerinde gösteriyor olacağız. Şöyle main nokta py isimli bir dosya oluşturdum. Terminalim üzerinden ise iki tane kütüphane yükleyeceğim. Pip install dedikten sonra pillow ve request kütüphanelerini alıyorum. Ben de yüklü oldukları için uyarı aldım. Şöyle konsolumu temizledim. Geliyorum proje dosyamın üzerine, ilk olarak Tkinter paketini yükleyeceğim. Import all diyerek bütün modülleri alıyorum. Daha sonra Pillow üzerinden ise import ile image, T K ve image modüllerini aldım. Son olarak da import ile request'imi de yüklüyorum. Gelelim OpenWeather web sayfası üzerine. Linkleri açıklama kısmından bulabilirsiniz. Burada A P I sekmesine doğru ilerliyorum. Güncel hava durumu bilgilerine erişebilmek için şu kısımdan A P I Docs'a doğru ilerledim. Burada nasıl kullanabileceğimize dair bilgiler yer alıyor. Biz doğrudan şu linki isteğimizi gerçekleştireceğiz. Bu link üzerinden de iki tane parametre göndermemiz gerekiyor. Bir şehir ismi, bir de bizim A P I anahtar numaramızı göndermemiz gerekiyor. Bunu da nasıl oluşturacaksınız derseniz kayıt formunu dolduracaksınız. Kayıt olduktan sonra burada kullanıcı bilgilerinizi içerisine my A P I key diyerek erişebiliyorsunuz. Şöyle geldim. İlk olarak kopyaladığım U R L'i bir değişken altında yapıştırıyorum. Başına istek oluşturacağım için şöyle H T T P olarak tanımladım. Daha sonra A P I key'e erişebilmek için my A P I key diyorum ve şu değeri kopyaladım. Bunu da bir değişken altında tutayım. Şöyle A P I key diyorum ve değerimi yapıştırdım. Son olarak projemizde hava durumunun ikonlarını da kullanacağımız için burada bize kod yardımıyla bu ikonları kullanma fırsatı veriyor. Bunlara da şu link üzerinden erişebiliyoruz. Mesela buradaki kod numarası on D. Bunu tıkladığımda bu resim projeme yüklenebiliyor. Geldim bunu da şurada icon U R L isimli bir değişken altında tutuyorum. Bu şekilde kaydettim. Şu kod kısmını güncelleyeceğimiz için, yani dinamik olacağı için şurayı sildim. Bu şekilde süslü parantezler olarak bıraktım. Daha sonrasında ise artık görüntümüzü oluşturabiliriz. İlk olarak T K kurucu fonksiyonumu çağırıyorum. App değişkeni altında da tuttum. Daha sonrasında ise app altına geometri diyerek projemin boyutlarını belirleyeceğim. Şöyle üç yüze dört yüz elli olarak tanımladım. Daha sonrasında ise bir title değeri verebiliriz. Şöyle hava durumu diyelim. Şu şekilde yazmayı başardım. Gelelim artık projede kullanıcıdan alacağımız şehir isimleri için bir entry oluşturmaya. Şöyle city entry diyorum ve entry altından ilk olarak app değişkenimi veriyorum. Daha sonrasında ise özellik olarak justify özelliğini center olarak tanımlayacağım. Bu oluşan input'un içerisinde text'in ortada yazmasını sağlamak için belirttiğim değer. Daha sonrasında ise city entry diyerek projemin içerisine yerleştireceğim. Pack diyorum ve bütün boyutu kaplayabilmesi için şöyle both olarak tanımlıyorum. Daha sonrasında ise I P D özelliği vereceğim. İçe doğru Y düzleminde boşluk tanımlayabilmek için on değerini tanımladım.
Padx vereceğim. Dışarıya doğru X düzleminde on sekizlik bir boşluk oluşsun. Bir de Y düzleminde beşlik bir boşluk oluşturabiliriz. Daha sonrasında projemiz başladığında bu entry'e fokuslanabilmesi için, yani direkt bunun üzerinde yazı yazabilmemiz için bu şekilde focus metodunu da çağırdım. Bunu kullanabilmek için bir de buton oluşturacağım. Şöyle search buton ismini verdim. Değişken altında butonumu çağırıyorum. Yine ilk olarak app parametremi verdim. Daha sonrasında text özelliğini tanımlayabiliriz. Şöyle arama olarak belirttim. Ve font tanımlayabiliriz. Şöyle geldim. Herkeste olması açısından Arial olarak tanımladım ve on beş boyutunu da tanımlamış oldum. Tabii ki buna bir fonksiyon tanımlamamız gerekiyor. Ancak şu an fonksiyon oluşturmadığım için tanımlamıyorum. Birazdan oluştururuz. Şöyle search button pack diyerek projemin içerisine yerleştiriyorum. Yine ekranı kaplayabilmesi için şöyle both olarak tanımladım. iPad özelliğini on olarak tanımlıyorum ve pad x değerini ise yirmi olarak tanımladım. Bu şekilde kaydettim. Geliyorum projemin içerisinde ikonu içerisinde bulunduracak label oluşturmaya. Şöyle icon label ismini verdiğim değişken altında label'ımı oluşturuyorum ve sadece app değişkenimi içerisinde değer olarak verdim. Herhangi bir başka özellik tanımlamaya gerek yok. Resme isteğimizi gerçekleştireceğiz. Gelen ikon üzerinden dinamik olarak oluşturacağımız için bu şekilde bırakıyorum ve tabii ki packed ile yerleştirme işlemini de yapıyorum. Şöyle konsolumu kapatayım. Location label oluşturacağım. Bununla şehir ve ülke bilgilerini projemizde tutuyor olacağız. Şöyle geldim. Label altından app değerini veriyorum. Font özelliği tanımlayabiliriz. Doğrudan şuraya kopyalayayım. Böylelikle kullanacağımız fontları kısaca hemen hızlıca yapalım. Şöyle kırk olarak boyutunu tanımladım. Daha sonrasında ise location label'ımı pack ile yerleştiriyorum. Sıcaklığı alabilmesi için şöyle temp label isimli değişken oluşturdum. Yine label'ımın içerisinde uygulamamı verdim. Font özelliğini ise bu sefer boyutunu elli ve bold olarak yazması için bold olarak tanımlıyorum. Yine temperature label altından da pack diyerek yerleştirme işlemini gerçekleştirdim. Son olarak condition'ı tutacağımız label'ımı oluşturuyorum. Şöyle condition label dedikten sonra yine label'ımın altında ilk parametrede uygulamamı verdim. Fontumu yapıştırıyorum. Bu sefer yirmi olarak boyutunu tanımlayabiliriz. Condition label'ı pack diyerek görüntümün içerisine alıyorum. Son olarak bir de main loop ile projemi döngüsünü tamamlıyorum. Bu şekilde isterseniz bir test yapalım. Şöyle geldim. Python Main nokta py dosyamı çağırıyorum. Label'ların içerisinde bir içerik olmadığı için hiçbir şey yazmayacak. Hava durumu uygulamamız açıldı. Text'imiz, arama butonumuz hazır. Şöyle uygulamamı kapattım. Geliyorum artık şurada fonksiyonlarımı tanımlayabilirim. İlk olarak def getWeather isimli bir fonksiyon tanımlayacağım. Bunun içerisinde city değeri alacağım ve bunun içerisinden U R L isteğimi oluşturup kodlarımı geliştireceğim. Şöyle ilk olarak parametreleri gönderebilmek için params isimli bir değişken oluşturuyorum. İlk parametremiz Q parametresi olacak. Şöyle tek tırnak içerisinde belirttim. Değer olaraksa ne atayacağız? Şehrin ismini atayacağız. Şöyle city olarak tanımladım. İkinci parametrede app I D'yi göndermemiz gerekiyor. Onun için geldim. A P I key olarak kaydettiğim değişkenimi gönderiyorum. Bir de şöyle göstereyim. Postman üzerinden linke isteğimi gerçekleştirdiğimde İstanbul için bilgiler burada yer alıyor. Burada bütün özellikler altında istediklerimiz yazıyor. Tabii ki İngilizce olarak çalışıyor. Biz bunu Türkçe olarak çalışmasını istiyoruz. Mesela burada description kısmı şu anda İngilizce olarak yazıyor. Ben burada gelip son bir parametre daha gönderip T R olarak tanımlarsam şu şekilde gönderiyorum. Biraz da büyüteyim. Bu şekilde açık olarak description'ımız, açıklamamız geliyor. Şuradaki ikon üzerinden ikona ulaşacağız. Sıcaklıklara burada ulaşabiliyoruz. Kelvin olarak tanımlıdır. Santigrada dönüştürmemiz gerekecek. İsterseniz burada basıncı, nemi, rüzgarın hızını, derecesini, her şeye erişebilirsiniz. Buradan istediğiniz gibi projenizi yönetebilirsiniz. Tabii Türkçe olarak kullandığımızda şehir isimleri de Türkçe yazıyor. Bu da uygulamamızda ihtiyaç duyduğumuz bir özellik olacak. Şöyle geldim kod bloğumun üstüne. Son olarak lang T R değerini gönderiyorum. Türkçe olarak istek yapabilmek için. Data isimli bir değişken oluşturuyorum ve içerisinden request get diyerek U R L'ime isteğimi oluşturacağım. Ve parametreleri gönderebilmek içinse params'a oluşturduğum değişkenimi verdim. Gelen değeri JSON olarak alacağız ki parçalayabilelim. Şu şekilde kaydettim. Hatta bir kontrolünü yapalım. Şöyle print data diyorum. Ve çağırabilmek için şurada get weather dedikten sonra içerisinde İstanbul olarak gönderdim. Projemi çalıştırdığımda İstanbul için JSON formatında aynı bilgiler buraya gelmiş oldu. Description'ımız açık, ikonumuz, işte burada sıcaklığımız, bütün değerler yazıyor. İstediğiniz gibi bu JSON'ı parçalayabilirsiniz. Şöyle geliyorum, artık şuraya ihtiyacımız yok. Hatta şu print'i de sileyim. If data varsa diyorum. Olmadığı durumları kendiniz kontrol edersiniz. Şehir ismini bir alalım. Alabilmek için data altından şöyle bakayım. Name'e doğru ilerlemem gerekiyor. Şöyle name diyorum. Daha sonrasında ilk harfinin büyük yazmasını istiyorum. Onun için şöyle Capitalize olarak tanımladım. Şurayı yanlış yazıyorum. Şu şekilde düzelttim. Daha sonrasında ülke ismini almak istiyorum. Şöyle country isimli bir değişken altında data altından S Y S'ye doğru ilerliyorum. Şuradan takip edebilirsiniz. Şu country'e erişmek için S Y S'ye doğru ilerledim. İçerisindense country olarak isteğimi yapıyorum. Daha sonra sıcaklığa erişmek istiyorum. Dediğim gibi Kelvin derecesi olarak geliyor. Bizim bunu santigrata dönüştürmemiz gerekiyor. Şöyle integer olarak çıkartma işlemi yapacağım. Basit bir şekilde iki yüz yetmiş üç değerini çıkarttığımızda dönüştürme işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Onun için şöyle geldim. Data weather altından e, nereye doğru ilerleyeceğiz? Temperature'a doğru ilerleyeceğiz. Şurası data değil, weather değil, main olacak ve şurada temp olarak belirtiyorum. İşte burada istediğiniz gibi hissedilen dereceyi, minimum dereceyi, maksimum dereceye erişebilirsiniz. Ben sadece normal sıcaklığı alacağım. Daha sonrasında ise çıkartma işlemimi yapıyorum. Şöyle iki yüz yetmiş üç nokta on beş olarak tanımladım. İkona erişmek istiyorduk. Bunun için geldim, değerimi çağıracağım. Data altından bu sefer weather'a doğru ilerliyorum. Burada dikkat edilmesi gereken kısım şurada bir array var. Yani sıfırıncı indekse doğru ilerlememiz gerekiyor. Ve altındansa ikona doğru isteğimi yapıyorum. Ve son olarak condition'ı alacağım. Şöyle condition dedikten sonra data altından weather'ıma doğru isteğimi tekrar yaptım. Sıfırıncı indeksi alıyorum ve son olarak description'ı kopyalayıp şuraya yapıştırabilirim. Bu şekilde değerlerimizi oluşturduk. Şöyle return'le geriye döndürelim. Neyi döndüreceğiz? Şehir ismimizi, ülke ismimizi, sıcaklığımızı, ikonumuzu ve condition değerini geriye döndüreceğiz. Geliyorum şöyle artık projemizde bir main fonksiyon tanımlayalım. Bu fonksiyon altından bu değerleri görüntümüze işleyelim. Şöyle def main isimli fonksiyonumu tanımladım. İçerisinde ilk olarak entry'den gelen değeri alacağım. Şöyle city değişkeni altında tutayım. Doğrudan city entry get diyerek de değerime erişeceğim. Hava durumuna erişebilmek için get weather metodunu çağıracağım. Onun için weather isimli bir değişken oluşturdum. Get weather diyerek de yakaladığım city ismini, şehir ismini gönderiyorum. Eğer bu geriye dönerse de görüntümü güncellemeye başlayabilirim. Şöyle geldim, konsolumu tekrar küçülteyim. Kodlarım biraz daha yukarıda kalsın. İlk olarak ne yapalım? Location label'ımızı düzenleyelim. Text özelliğine, pardon, text özelliğimizi ne yapacağız? Düzenleyeceğiz. Şöyle geldim. İki tane süslü parantez koyuyorum. İlki şehir ismini, ikincisi ülke ismini tutuyor olacak. Formatla da bunu düzenleyeceğim. İlk parametremiz weather sıfır indeksiyle değişecek. Yani şehir ismiyle şuradaki. İkincisi ise birinci indeksle değişecek. Böylelikle ülke ismini yazmış olacağız. Pardon. Şöyle virgül koyduktan sonra weather altından bire doğru ilerliyorum. Ne yapabiliriz? Sıcaklığımızı label'ımıza alabiliriz. Şöyle text özelliğini tekrar Yine işlemi alalım. Şöyle süslü parantezlerimi oluşturdum. Santigrat olarak yazmasını istiyorum. O yüzden şöyle belirttim ve format ile ne yapacağız? Weather altından iki numaralı indeksi çağıracağız. Neyi düzeltmemiz gerekiyor? Condition label'ı düzeltmemiz gerekiyor. Şöyle text olarak özelliğine ilerledim. Doğrudan weather'ın dördüncü indeksi işimizi görecek. Son olarak ikonumuza erişmeye geldi sıra. Şöyle ikon isimli bir değişken oluşturdum. Ve burada artık Pillow üzerinden resim açma işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Onun için şöyle image T K'yı çağırıyorum ve altından photo image metoduna doğru ilerledim. Şimdi buradan sonra ise doğrudan resme erişmemiz gerekiyor. Onun için şöyle image open diyorum. Bunu şöyle küçük harfle direkt open diyorum. İçerisinde eğer bilgisayar üzerinde çalışıyorsanız, yani resmi bilgisayarınızdan yükleyeceksiniz, doğrudan dosya uzantısını yazabilirsiniz. Biz internet üzerinden istek gerçekleştireceğimiz için yine request üzerinden resme erişmeye çalışacağım. O yüzden request get deyip icon U R L'imi veriyorum. Tabii ki buradaki içeriği dinamik olarak değiştirebilmek içinse şurada format dedikten sonra ne yapacağım? Weather altındaki üçüncü indeksle düzenlememi yapacağım. Şimdi burada önemli olan nokta ise burada geriye dönen değer JSON formatında değil, çiğ bir formatta olduğu için benim burada stream özelliğini true olarak tanımlayıp değerimi çiğ olarak, yani raw olarak almam gerekiyor. Onun için geldim şurada weather'dan sonra çıktım, formattan sonra, yani request'in içerisinde stream özelliğini true olarak tanımlıyorum. Daha sonrasında ise çıktım, raw olarak da isteğimi gerçekleştir diyorum. Bu şekilde tanımlamamı yaptım. Bu raw özelliğini kullanabilmek için stream true özelliğini mutlaka kullanmanız gerekiyor. Şöyle icon label üzerine gelip artık resmimizi configure ederek projemize alacağız. İçerisinde neyi kullanıyoruz? Image altından ikonumuzu çağırabiliriz. Şurada Q olarak yazmışım. Şurası G olacak, yani bu şekilde doğru yazdım. Şöyle icon label'ıma doğru tekrar ilerledim. Image'e doğru ilerleyip tekrar ikon değerini veriyorum. Böylelikle projemin içerisinde güncelleme işlemi, yani resmin yüklenme işlemi ve görüntülenme işlemi gerçekleşmiş olacak. Şimdi projemizi test etmeden önce ne yapmamız gerekiyor? Bu fonksiyonumuzu butonumuza command olarak eklememiz gerekiyor. Şöyle geldim, command main diyorum ve projemi başlatmak için terminalimi açtım. İsteğimi gerçekleştiriyorum. Şöyle uygulamamı ortaya doğru aldım. İstanbul dediğimde artık hava durumum yüklendi. Burada ikonları da inceleyebilirsiniz. Gece için ikonlar siyah tonda ve gündüz için turuncu tonda. Sadece hava kapalıysa siyah tonda değerleri veriyor. Bu şekilde istediğiniz gibi ulaşabilirsiniz. Farklı şehirler için de isteklerimiz çalışacak. Bu videoluk göstereceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar herkese keyifli çalışmalar.